Priest var. Vur. Dön vur kafamda. Arkanda Black Russian. Kör gözünü sikeyim, vur şuna.
Oğlum çekildiğim gibi bakmaya çalışıyorum ya.
Devam et yürü. Önün torlu. Baseko. Basar bile her adam. Adamın kafasında iki parti var. Ne amına koyayım. Boş yapmayın. Yürü. Kes çizeden. Çapo Z tara.
Ne bileyim.
Aldım şey kanka. Black Mamba. Oyna. Devam et. WhatsApp'ı keseceksiniz kanka ilk önce. Devam et yürü.
Serdar demeliyim.
Aldım şeyini bir tur. Devam et. WhatsApp'a doğru koşsana soldan.
Ne bileyim.
Z kese kese yürü. Önüne Eko. Z kes. Hazır. Bas Eko. İlk Eko'yu ben vurdurdum. Z kes devam et sür. En soldaki Priest'e gel. WhatsApp DB'li Mayıs'te.
Kapa kür. Kür.
Önüne Eko. Bas Eko. Çabuk. Bas Eko. Basacağız Eko'yu sikeyim. İki adam doydu. Oyna içine soldaki Priest'e koşsana kafamda. Solda. En solda. X aldım C'ni. X ölme. Aldım teknini.
Ne bileyim Serdar.
Devam et Split. Önün torlu. Z kes. Eko hazır. Z kes. Bas Eko. Devam et kes kanki içini Z'den.
MyJeen oyna bak.
Black Mamba. Devam et tara içini. Çık geri. Çek. Çık geri. Oğlum toplasana. Yapacak bir şey mi var? Topla.
Kanka kusura bakmayın, bende çok var, halletmem lazım. Geleceğim birazdan.
Tamam kanka yapacak bir şey yok. Eyvallah sağ ol.
Oğlum benim yaptığım işte ne var lan Serdar?
Kanka VS'nin ortasında onu yapmaydın iyiydi ya.
Oğlum ping var amına, des atıyorum 10 dakika sonra atıyor.
Tamam tamam moruk tamam yapacak bir şey yok. Videolandık ama kanka sağ ol yani. Yapacak bir şey yok eyvallah.